Deve Sucukları Devecilik Kültürü ve Deve Güreşleri Federasyonu Başkanı Özgür Dülger Aydın Kulis Haber sitesinde söylediği gibi, Yörük kültürünün geleneksel şenliklerinden deve güreşleri bugün, Ege ve Akdeniz'deki çok sayıda kentte düzenlenmektedir. Deve çiftliklerinin güreşler için, buhur adı verilen çift hörgüçlü erkek develerle, yoz adı verilen tek hörgüçlü dişi develerin çiftleşmesinden elde edilen, tülü adlı erkek develeri yetiştirdiğini anlatan, Devecilik Kültürü ve Deve Güreşleri Federasyonu Başkanı diğer çeşitlerin süt ve et üretiminde değerlendirildiğini belirtti. Deve güreşleri genelde eğitim, kültür, sağlık, spor amaçlı konularda faaliyet gösteren dernekler tarafından düzenlendiği gibi, belediyeler tarafından da organize edilmektedir. Güreşlerde müşterek bahis ve iddia söz konusu değildir. Dünyada deve güreşleri hakkında ilk bilgi, Tahran'daki Gülistan Kütüphanesi'nde bulunan ve yaklaşık dört yüz yıl öncesine ait İran, Moğol çizimlerinden elde edilmektedir. Anadolu'da ise deve güreşlerinin başlangıç tarihi tam olarak bilinmemekle beraber yaklaşık bin sekiz yüzlü yıllarda göçebe obalar ve kervancılar arasındaki rekabete bağlı olarak Aydın ili Germencik ilçesi Hıdırbeyli köyünde yapılmaya başlanıldığı düşünülmektedir. Günümüzde güreşler, Ege, Marmara, Akdeniz bölgelerinde düzenlenmektedir. Güreşlerin yapılacağı yere güreş alanı, iki devenin güreştiği yere güreş sahası denilmektedir. Geçmiş yıllarda düzenlenen müsabakalarda güreş alanı olarak tarihi yerler kullanılmıştır. Selçuk güreşlerinde Efes Antik Tiyatrosu, Antalya güreşlerinde Serik'teki Aspendos Tiyatrosu, Çanakkale güreşlerinde Çimenli Kalesi seçilmiştir. Ancak bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren çıkarılan kanunla bu uygulamaya son verilmiş olup günümüzde güreş yeri, Tertip Komitesi'nin görüşmeleri sonucunda belirlenmektedir. Güreş alanının iki özelliğe sahip olması gereklidir. Bunlar, devenin güreş esnasında rahat hareket edebileceği, zemininin genelde toprak olduğu geniş düz bir arazi ile seyircinin güreşi rahat izleyebileceği düz alanın çevresinde olan eğimli, engebeli yamacın bulunduğu bir alanın olmasıdır. Çanakkale, Ezine, Geyikli, de her devecinin yakından tanıyıp saydığı, devecilik konusunda sözü dinlenen, Geyiklili deveci Müjdat, deve sucuğunun şifalı olduğunu iddia etti. Deve etinin yağsız etler sınıfında değerlendirildiğini bildiren deveci Müjdat, deve sucuğunu doktorların tavsiye ettiğini söyledi.
Deve sucuğunun kalp ve damar rahatsızlığı olanlar için yararlı olduğunu söyleyen deveci, deve sucuğu egzama, damar tıkanıklığı, kalp rahatsızlığı, şeker ve tansiyon hastaları için şifalı. Antalya'dan Çanakkale'ye kadar olan bölgede deve güreşi olan her yere gidiyoruz. Sucukları tattırarak satıyoruz. Deve sucuğu büyük ilgi görüyor. Ayrıca, yüzde yüz kaliteli kırmızı et ve doğal baharat ile fermente usulü ile hazırlanıp gün ışığında açık havada kurutulan ürünlerimiz elli yıllık tecrübe ile müşterilerimizin beğenisine sunulmaktadır. Ürünlerimizde kullanmış olduğumuz tüm baharatlar ham olarak temin edilip firmamız tarafından öğütülmüştür. Kıvam arttırıcı, renklendirici, yağ tutucu, Çin tuzu, sakatat, soya gibi kimyasallardan kesinlikle içermemektedir. Tamamen İslami kurallara göre.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Merhaba abi. Bu bu bölgenin deve sucuklarında eee, markalaşmış en iyi sucuklarını satan birisi olarak söylediler sizi.
Merhaba.
Adınız abi?
Müjdat.
Müjdat. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Bu işi otuz seneye geçik.
otuz senedir. otuz seneye geçecek. Bu dededen miras mı? Bu develerle uğraş, uğraşma.
Dedemde varmıştı. Bende de var. kırk iki senedir devem var.
kırk iki senedir deve. Şu, şimdi deve güreşlerine deve besliyor musunuz?
Tabii.
Bu deve güreşleri her yıl oluyor mu?
Her yıl oluyor. Bu sene bu, her yıl oluyor.
Ezine
Bu sene pandemiden dolayı yok.
bu sene o yok. Peki eski develerden, dam yapmış develerden hangileri vardı Ezine'de ve Geyikli'de?
Geyikli'de değil de Ezine'de Kara Kemal'in Hasan devesi vardı.
Kara Kemal'in Hasan.
Eski İstanbul'da devesi vardı.
Eski İstanbullu.
Kolombo devesi vardı.
Kolombo.
Bunlar meşhurdu yani.
Deve güreşlerinde bunlar madalya kazanan develerdi.
Tabii meşhurdu. Evet.
Peki bunların deve sucuklarının e, alanı fazla oluyor mu?
Tabii.
Deve sucuklarının.
Tabii.
Ne kadar kilosu?
Bunun kilosu normalinde kırk beş liraya satmam lazım. kırk liraya veriyorum şu an.
kırk lira. Hı hı. Sucuklar gay- gayet güzel.
Deve Sucukları Devecilik Kültürü ve Deve Güreşleri Federasyonu Başkanı Özgür Dülger Aydın Kulis Haber sitesinde söylediği gibi, Yörük kültürünün geleneksel şenliklerinden deve güreşleri bugün, Ege ve Akdeniz'deki çok sayıda kentte düzenlenmektedir. Deve çiftliklerinin güreşler için, buhur adı verilen çift hörgüçlü erkek develerle, yoz adı verilen tek hörgüçlü dişi develerin çiftleşmesinden elde edilen, tülü adlı erkek develeri yetiştirdiğini anlatan, Devecilik Kültürü ve Deve Güreşleri Federasyonu Başkanı diğer çeşitlerin süt ve et üretiminde değerlendirildiğini belirtti. Deve güreşleri genelde eğitim, kültür, sağlık, spor amaçlı konularda faaliyet gösteren dernekler tarafından düzenlendiği gibi, belediyeler tarafından da organize edilmektedir. Güreşlerde müşterek bahis ve iddia söz konusu değildir. Dünyada deve güreşleri hakkında ilk bilgi, Tahran'daki Gülistan Kütüphanesi'nde bulunan ve yaklaşık dört yüz yıl öncesine ait İran, Moğol çizimlerinden elde edilmektedir. Anadolu'da ise deve güreşlerinin başlangıç tarihi tam olarak bilinmemekle beraber yaklaşık bin sekiz yüzlü yıllarda göçebe obalar ve kervancılar arasındaki rekabete bağlı olarak Aydın ili Germencik ilçesi Hıdırbeyli köyünde yapılmaya başlanıldığı düşünülmektedir. Günümüzde güreşler, Ege, Marmara, Akdeniz bölgelerinde düzenlenmektedir. Güreşlerin yapılacağı yere güreş alanı, iki devenin güreştiği yere güreş sahası denilmektedir. Geçmiş yıllarda düzenlenen müsabakalarda güreş alanı olarak tarihi yerler kullanılmıştır. Selçuk güreşlerinde Efes Antik Tiyatrosu, Antalya güreşlerinde Serik'teki Aspendos Tiyatrosu, Çanakkale güreşlerinde Çimenli Kalesi seçilmiştir. Ancak bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren çıkarılan kanunla bu uygulamaya son verilmiş olup günümüzde güreş yeri, Tertip Komitesi'nin görüşmeleri sonucunda belirlenmektedir.
Güreş alanının iki özelliğe sahip olması gereklidir. Bunlar, devenin güreş esnasında rahat hareket edebileceği, zemininin genelde toprak olduğu geniş düz bir arazi ile seyircinin güreşi rahat izleyebileceği düz alanın çevresinde olan eğimli, engebeli yamacın bulunduğu bir alanın olmasıdır. Çanakkale, Ezine, Geyikli, de her devecinin yakından tanıyıp saydığı, devecilik konusunda sözü dinlenen, Geyiklili deveci Müjdat, deve sucuğunun şifalı olduğunu iddia etti. Deve etinin yağsız etler sınıfında değerlendirildiğini bildiren deveci Müjdat, deve sucuğunu doktorların tavsiye ettiğini söyledi. Deve sucuğunun kalp ve damar rahatsızlığı olanlar için yararlı olduğunu söyleyen deveci, deve sucuğu egzama, damar tıkanıklığı, kalp rahatsızlığı, şeker ve tansiyon hastaları için şifalı. Antalya'dan Çanakkale'ye kadar olan bölgede deve güreşi olan her yere gidiyoruz. Sucukları tattırarak satıyoruz. Deve sucuğu büyük ilgi görüyor. Ayrıca, yüzde yüz kaliteli kırmızı et ve doğal baharat ile fermente usulü ile hazırlanıp gün ışığında açık havada kurutulan ürünlerimiz elli yıllık tecrübe ile müşterilerimizin beğenisine sunulmaktadır. Ürünlerimizde kullanmış olduğumuz tüm baharatlar ham olarak temin edilip firmamız tarafından öğütülmüştür. Kıvam arttırıcı, renklendirici, yağ tutucu, Çin tuzu, sakatat, soya gibi kimyasallardan kesinlikle içermemektedir. Tamamen İslami kurallara göre.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Merhaba abi. Bu bu bölgenin deve sucuklarında eee, markalaşmış en iyi sucuklarını satan birisi olarak söylediler sizi.
Merhaba.
Adınız abi?
Müjdat.
Müjdat. Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Bu işi otuz seneye geçik.
otuz senedir. otuz seneyi geçecek. Bu dededen miras mı? Bu develerle uğraş, uğraşma.
Dedemde varmıştı. Bende de var. kırk iki senedir devem var.
kırk iki senedir deve. Şu, şimdi deve güreşlerine deve besliyor musunuz?
Tabii.
Bu deve güreşleri her yıl oluyor mu?
Her yıl oluyor. Bu sene bu, her yıl oluyor.
Ezine
Bu sene pandemiden dolayı yok.
bu sene o yok. Peki eski develerden, dam yapmış develerden hangileri vardı Ezine'de ve Geyikli'de?
Geyikli'de değil de Ezine'de Kara Kemal'in Hasan devesi vardı.
Kara Kemal'in Hasan.
Eski İstanbul'da devesi vardı.
Eski İstanbullu.
Kolombo devesi vardı.
Kolombo.
Bunlar meşhurdu yani.
Deve güreşlerinde bunlar madalya kazanan develerdi.
Tabii meşhur. Evet.
Peki bunların deve sucuklarının e, alanı fazla oluyor mu?
Tabii.
Deve sucuklarının.
Tabii.
Ne kadar kilosu?
Bunun kilosu normalinde kırk beş liraya satmam lazım. kırk liraya veriyorum şu an.
kırk lira. Hı hı. Sucuklar gay- gayet güzel.